Herkese tekrar merhabalar kanalımıza ve bugünkü tarot okumamıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü tarot okumamız aslında iki sorulu bir tarot okuması gibi düşünebilirsiniz. İlk sorumuz, aklınızdaki insan sizi çevreye nasıl anlatıyor? Sizinle ilgili neler söylüyor? Ve ikinci sorumuzda aklınızdaki kişinin çevresi sizi nasıl görüyor? Sizinle ilgili ya da neler söylüyor şeklinde. Özellikle burada ilişkiniz devam ediyorsa, hani evliyseniz bu soruları daha çok merak ediyor olabilirsiniz. Ama yine de bu okuma için herhangi bir ilişki tipi kısıtlaması yok. Yani dilediğiniz zaman, dilediğiniz kişi için dinleyebilirsiniz. Tek önemli olan şey bakımı dinlediğinizde sizin için tutarlı olup olmadığını e, fark edebilmek. Yani onu zaten kendiniz anlarsınız ve uymadığını hissettiğinizde de videoyu kapatırsınız. Önümde iki tane destem var. Birinci deste Modern Cadı Tarotu. İkinci destede White Nauman destesi. Aşağıdaki bilgi kutucuğunda dakikalar yazıyor. Oradaki, oradan kendi destenizin dakikasına gidebilirsiniz. Ve seçimini yapanlar için ben ilk olarak birinci desteyle Modern Cadı Tarotu'yla başlıyorum. Daha sonra ikinci desteyle devam edeceğim. Umarım hepiniz için keyifli bir okuma olur. Şimdi burada ikinci desteği kaldıralım. Ve birinci desteğiyle başlayalım. Selamlar sevgili birinci desteği Modern Cadı Tarotu'nu seçenler. Bu deste önceden seçimini yaptığım bir deste. O yüzden Osho Zen kartları da destek olmak amacıyla burada bizimle. beş kart şeklinde hem Modern Cadı Tarotu'ndan hem de Osho Zen'den seçtim burada sizin için kartları. Şimdi kupa üçlüsüyle beraber açtık. Yıldız kartı. Bu ilk bakacağımız kısım aklınızdaki insanın sizi çevreye nasıl anlattığı, sizden nasıl bahsettiğiyle ilgili. Kupa ası, güç kartı ve imparator. Çok güzel enerjiler var burada ama alttaki kartları da açalım. Bakalım, yeni vizyon, iç ses, alıcılık, koşullanma ve baskılama. Kalan on kartta aklınızdaki insanın çevresinin sizi nasıl gördüğüyle ilgili. O yüzden oraya sonra değineceğiz. Şimdi ilk olarak böyle bir baktığımda genel enerjiye ben daha çok ilişkisi devam eden kişileri gördüğümü söyleyebilirim. Ya da burada en azından aklınızdaki insanın sizi sevdiğini söyleyebilirim. Gelen burçlarda yıldız kartıyla beraber Kova burcu, güç kartıyla Aslan ve İmparator kartıyla Koç. Baskın olan burçlar bunlar sizin veya aklınızdaki kişinin olabilir ya da sizin yükselen burcunuz, dışarıya verdiğiniz, yansıttığınız enerji de bu olabilir. Şimdi gelelim bakalım aklınızdaki insan size nasıl anlatıyor? İki kartla beraber başlamak istiyorum. Kupa üçlüsü, yeni vizyon. Şimdi kupa üçlüsünde biliyorsunuz biraz kutlamalar kartı olarak da geçer. Ama kişilik özelliğine indirdiğimizde e, aslında bu kişi şunu söylüyor çevresine: o benim mutluluğum.
Ben huzuru onda buluyorum. Onun yanında eğleniyorum. Çünkü o gerçekten merhametli birisi ve bizim güzel bir ilişkimiz var veya ben onunla beraber aşkta kazandım diyor. O yüzden başta bu kartla açtığımız için e, ve peşinde takip eden kartlara baktığımda ilişkisi devam edenler için birazcık daha uyumlu olabilir. Çünkü kişi sizinle beraber güzel bir ilişki yaşadığını veya aranızdaki dinamiği sevdiğini söylüyor. Aynı zamanda e, bu kişi bakın yeni vizyon kartıyla beraber sizinle tanıştığı andan itibaren ya da sizinle olduğu andan itibaren aslında kendisinin kim olduğunu öğrenmiş. Yani kendi iç benliğiyle bağlantı kurmayı öğrenmiş. Ona e, kendi farklılığınızla yeni bir bakış açısı katmışsınız. Hayata daha farklı, belki ilişkilere daha farklı yaklaşmasını sağlamışsınız. Aynı zamanda kendi içindeki hislerin, duyguların, düşüncelerinin derinliğini keşfetmeye başlamış bu insan. O yüzden anlatıyor, diyor ki yani o bana farklı bir bakış açısı getirdi. Yani onunla beraber hayatı görüş şeklim, aşkı yaşayış şeklim değişti, eğlence anlayışım değişti ve kim olduğumu anladım ya da ne istediğimi anladım diye anlatıyor bu insan buradaki kartlarla. Peki daha sonrasında yıldız ve iç ses kartı ne diyor? Şimdi sizi nasıl anlatıyor dediğimizde yıldız kartı burada tabii ki dış görünüşünüzden bahsediyor birazcık. Ne diyor? Çok çekici birisi. Çok gerçekten beğeniyorum onu. Estetik birisi ya da fiziği güzel diyor sizin için ya da bakımlı olduğunuzu söylüyor ama bir şey bir şekilde dış görünüşünüz hakkında güzel, iyi şeyler söylüyor. İşte ya spor yapıyor ya da fiziği benim için çok çekici diyordu olabilir. Ama bakımlı olduğunuzu, işte dikkat çekici olduğunuzu kesinlikle vurguluyor. Aynı zamanda ona ilham verdiğinizi de söylüyor. Şimdi burada yıldız kartı ve iç ses diyor ki aslında hani varlığınızla onu tedavi ettiğinizi hani bir yerde söylüyor gibi. Tedavi dediğim şey o beni iyileştiriyor, o bana iyi geliyor şeklinde bir anlatış var. Benim için doğru kişi diyor sizin adınıza çevreye. Yani sizin için diyor ki o benim için doğru kişi, doğru insan, doğru partner. E, aşkı onunla buldum. Niye aşkı onunla buldum? Yanında hemen kupası ve alıcılık kartı. Zaten çok e, güzel aşk dolu kartlar bunlar. O yüzden böyle bir ilişkiniz yoksa çok uyumlanamayabilirsiniz. E, ama e, buradaki kupası alıcılık bize der ki kişi zaten size aşık olduğunu çevreye söylüyor, çevreye anlatıyor. Biraz sandalyemi sağa çekeceğim. Sırtım ağrıdı, kusura bakmayın. Heh, şimdi daha iyi oldu. Daha çok yaklaştım. Hem sesim de daha iyi gelir. O benim aşık olduğum kişi. Onunla olduğum için ya da onunla tanıştığım için şanslıyım. Aynı zamanda onunla maneviyata ulaştım. Yani alıcılık kartı burada. Onunla beraber bir şeyleri, sevgiyi öğrendim. Aşkı yaşamayı öğrendim ya da arkadaşlık yaşamayı öğrendim. Hani bir şeyleri sizinle öğrendiğini, hisleri, hisleriyle bağlantı kurmayı sizinle öğrendiğini anlatıyor. Belki bu şekilde söylemez. Kurduğu cümle hislerimle bağlantı kurmak olmayabilir. Ama diyor ki yani hani aşığım, seviyorum, yok böyle bir şey, yani böyle hissediyorum tarzında anlatıyor bu insan.
Ve sonrasında güç kartı ve koşullanma. Şimdi bakın burada bir ironi var. <laughs> Güç kartı da aslanla simgelenir. Koşullanma kartında da aslan var. Aslında iki kart da aslana burada baskı yapar. O yüzden burcunuz aslan olabilir ama tabii ki olmayabilir. Şimdi bu kişi sizinle ilgili ne anlatıyor? Bir kere kesinlikle çok becerikli olduğunuz, yani elinizden bir iş geldiğini veya kendi işinizde başarılı olduğunuzu, dikkat çekici olduğunuzu, hani iş bitirici bir insan olduğunuzu ve e, böyle bir hani onu gerçekten e, nasıl desem etkiniz altına alabildiğinizi anlatıyor. Yani yok böyle bir şey, çok seviyorum gibi bir anlatışına sahip. Aynı zamanda yani hani onu kontrol edebildiğinizi de söylüyor. O ne de derse yaparım ya da o ne derse yapasım var, onun elinin altındayım tarzı bir anlatışı da var çevreye karşı. Buradaki koşullanma kartı aslında e, şimdi aslanın bireyselliğini verir ama koşullanmada buradaki aslan e, koyunlara ayak uydurur. Burada böyle bir ironi var. O yüzden aslında sizin çok farklı, işte çok becerikli ama ortamınıza ayak uydurduğunuzda birazcık e, olan potansiyelinizi yansıtamadığınızı söylüyor. Özellikle çevreyle tanışıp kendinizi iyi gösteremediyseniz ya da tam olarak böyle ifade edemediyseniz hani onu o çevreden yanlış anlaşılıyor diyor sizin için. Bunu da söyleyelim ve son olarak kişi sizinle ilgili başka ne söylüyor? İmparator ve baskılama. Bu arada imparator da aynı zamanda gücü verir. Yani güçlü bir insan olduğunuzu tekrar tekrar vurgu yap, yapıyor bu kişi gördüğüm kadarıyla. Çünkü size kariyer sahibi birisi olarak anlatıyor ya da statü sahibi ya da işte böyle bir e, vizyon sahibi, sözü dinlenen birisi olduğunuzu söylüyor. Hatta e, bazı şeyleri çok içinizde yaşadığınızı, bazı olumsuzlukları, bazı durumları çok içinizde yaşadığınızı ama yine de e, vizyonunuzu hep böyle bir koruduğunuzu, hani oturaklı duruşunuzu, sınırlarınızı koruduğunuzu anlatıyor bu insan. Kısacası bu kişinin sizinle ilgili söylediği aslında çok kötü bir şey yok. Yani sadece e, insanların sizi yanlış anladığını söylüyor olabilir. Bazı şeyleri çok içinizde yaşadığını söylüyor olabilir ama genel olarak hani benim sevdiğim kişi olarak anlatıyor sizi bu kişi gördüğüm kadarıyla. Peki şimdi burayı kaldıralım. Bir de şunu soralım. Diğer seçtiğimiz on karta. Aklınızdaki insanın çevresi sizinle ilgili ne düşünüyor? Sizi nasıl görüyor? Bir kılıç onlusuyla açtık. Kılıç dokuzlusu, Tılsım beşlisi neden böyle? Biraz e, şimdi yüksek enerjiyle başladık ama farklı kartlar geldi. Tılsım üçlüsü ve aşıklar. Katılım, politika, yansıtma, karşılaştırma ve kontrol. Şimdi çevrenin bakış açısı biraz sıkıntılı geldi bana genel enerjiye baktığımda. Açıklayacağım ama öncelikle şunu söylemek isterim. Bu kişi eğer sizden önce bir evlilik yaptıysa bu kişiyle belki hani bu insanla sizin aranızda belki gidip geliyor olabilirler. Veya işte arkadaş çevresiyse, bu ailesi değilse kişinin eski sevgilisiyle sizi kıyaslama gibi bir durum var gördüğüm kadarıyla. Bir kıyaslanma içerisindesiniz. Çevresi tarafından bir kıstas içindesiniz. Veya aileye giden başka gelin damat varsa onlarla kıyaslanıyor, kıstaslanıyor olabilirsiniz. Bir kere bunu söylemek istiyorum. Ya da dediğim gibi evlilik olmasa bile bir ilişkideyseniz bile arkadaş çevresi böyle bir önceki daha öncekiyle, önceki ilişkisiyle sizi kıyaslıyor olabilir. Peki şimdi bakalım. Kılıç onlusu ve katılım kartı. Bir kere e, bu kişiler sizi birazcık enerjisiz görüyor gibiler. Yani onlara katılmadığınızı, bu kişinin çevresine dahil olmadığınızı düşünüyorlar. Hani böyle bir onlardan uzak durduğunuzu, işte aileye girmediğinizi, mesafeli davrandığınızı veya arkadaş ortamına çok girmediğinizi, mesafeli davrandığınızı, başka şeylerle ilgilendiğinizi veya giriyorsanız bile yine de çok böyle aktif olmadığınızı düşünüyorlar. Ha, kimisi şöyle de düşünüyor sizinle ilgili, işte çalışıyor, yoruluyor, o yüzden böyle, işte yorgun, bitkin hayattan veya bir hastalığınız varsa bununla ilgili böyle düşünüyor olabilirler şu duruma baktığımızda. Ya da yakın zamanda bir ayrılık yaşadıysanız böyle sizin artık enerjinizin bittiğini düşünüyor olabilirler. Böyle bir durum var. Ama yine e, yanındaki kartı aldığımızda kılıç dokuzlusu ve politika. Yani sanki böyle bir size bu ilişkiye dair kararsız ya da bu ilişkide mutsuz görüyor gibiler. Hani sanki siz çok stresli bir insansınız, karar verememiş, net olmayan bir insansınız ama e, onlara karşı bir maske takıyorsunuz, farklı yüzünüzü gösteriyorsunuz. Böyle düşünüyorlar gördüğüm kadarıyla. Hani olduğunuz gibi gözükmediğinizi, farklı yansıttığınızı, farklı göründüğünüzü düşünüyorlar. Kötü bir düşünce var mı? Kötü bir düşünce yok. Ama sizin hakkınızda emin olamama durumları var. Tılsım beşlisi ve yansıtmalar kartıyla beraber. Hani göründüğünden daha maddi durumu düşük görüyor olabilirler size. İşte hani daha fakir ya da hayatında işte bir onu kollayan kimse yok. Daha yalnız ya da böyle bir daha hasta. Bir şeyleri kapatmaya çalıştığınızı düşünüyorlar. İçten içe gözükenden dışarıya yansıttığınızdan daha farklı olduğunuzu düşünüyorlar. Ve bir alıcı gözle bakma durumu var size karşı ama bakın burada karşılaştırma. Bir, bir şeyle sizi kıyaslıyor çevresi yani. Anlatabildim mi? Aslında problem bu. Hani geçmişteki bir ilişkisiyle kıyaslıyor olabilirler. Ee, Çevresindeki diğer insanlarla kıyaslıyor olabilirler. Böyle bir kıyaslama ya da işte aileye, arkadaş ortamına giren daha öncesinde başka bir tanıştıkları kişiyle kıyaslıyor olabilirler. Böyle bir kıyaslama hali var. Aslında birazcık bu sizi zayıf gösteriyor olabilir onların gözünde. Aşıklar ve kontrol kartıyla bitirdik. Yine de sizin ilişkinizi yöneten tarafın siz olduğunu düşünüyorlar. Yani bu dinamiğe dair, aklınızdaki kişiyle aranızdaki dinamiğe dair kontrolün sizin elinizde olduğunu düşünüyorlar. Ha, kimisi şunu da düşünüyor. Sizin gerçekten tutkulu, huzurlu, mutlu, uysal bir ilişkiniz olduğunu da düşünüyor. Ama biraz şunu diyorlar sanki. Hani bu İkizler Burcu'nun kartıdır aşıklar. Hani bir ikiyüzlülük de olabilir burada gibi. Ya da hani böyle gösterip içte başka bir şey yaşıyor olabilirler gibi bir düşünceleri var. Yani benim daha çok çevreden şunu gördüm. Sizin ilişkinizden çok emin olmayan ya da bir kısmınız için belki bu ilişkiyi istemeyen bir çevre durumu olabilir sevgili birinci desteği seçenler. Ama size şunu söylemek istiyorum ki çevre ne düşünürse düşünsün, ne derse desin, aklınızdaki kişinin sizin için söylediklerini gördünüz. Önemli olan aslında oranın güzel çıkmasıydı ve aklınızdaki kişi, sizi tanıyan asıl kişi o. Orada bir problem yoksa bilin ki çevrenin düşünceleri de değişebilir. O yüzden bu kısmı böyle görüyorsanız çok kafayı takmayın. Çünkü gerçekten çok çok kötü bir bakış açısı yok burada ama ben daha çok sizi yüzde yüz tanıyamamış insanlar görüyorum bu insanın çevresinde. Birinci deste için gelen yorum bu şekildeydi. Umarım bakımı beğenmişsinizdir. Bakımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve bireysel danışmanlık ve daha net cevaplar için de Instagram Tarot La Voisin hesabımdan bana mesaj atabilirsiniz. Başka okumalarda görüşmek üzere. Ben ikinci desteğiyle devam ediyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Evet, birinci desteği kaldıralım. Selamlar sevgili ikinci desteği White Diamond destesini seçenler, tekrar hoş geldiniz. Önce bir bakalım aklınızdaki insan sizi çevreye nasıl anlatıyor, sizinle ilgili neler söylüyor? Bunu öğrenerek bir başlayalım. Burada toplamda yirmi kart var. Ee, birincisi White Diamond'dan, ikinci beş kartta, yani beş, on kart White Diamond'dan, on kartta Osho Zen Tarot'undan destek olması için öncesinden hazırladığım, seçtiğim yani seçimini yaptığım kartlar. Tamam. Şimdi başlayalım bakalım ilk olarak aklınızdaki insan sizi nasıl anlatıyor? Tılsım dokuzlusu, Kılıç Kraliçesi, Dünya kartı, Ee, yargı kartı ve kader çarkı. White Nam'ın de, e, Osho Tarot'undan da kutlama, başarı, hiçlik, tükenme ve anlayış. Şimdi sevgili ikinci desteği, White Nam'ın destesini seçenler, önce bir kere şunu söylemek istiyorum. Genel enerjiye baktığımda e, burada çok da devam eden bir ilişkinin enerjisi yok. İşte böyle evliliktir, nişanlılıktır gibi bir enerjiden ziyade daha çok gördüğüm bu kişi ex partneriniz olabilir, eski eşiniz olabilir, boşanmak üzere olduğunuz bir insan olabilir, platonik olabilir, platonik olduğunuz birisi olabilir. Ee, ama daha öncesinde böyle bir şeyler yaşayıp şu an yaşamadığınız birisi gibi ya da böyle askıda bıraktığınız birisi gibi gözüküyor genel enerjiye baktığımda. Ama yine de yorumlayarak bir başlayalım. Tabii ki ilişki tipleriniz farklı farklı olabilir. İlk önce bu insan size nasıl anlatıyor kendi çevresinde, buna bir bakalım. Burada bir tılsım dokuzusu ve kutlama kartımız var. Şimdi sizin için diyor ki gerçekten başarılı birisi o. Yani zengin olduğunuzdan bahsediyor olabilir çevreye, mal varlıklarınızdan bahsediyor olabilir ya da şunu söylüyor olabilir, böyle bir durum olmasa bile kaliteli bir insansınız. Yani bir şekilde zarifsiniz ya da giyinmeyi biliyorsunuz ya da em, dışarıya karşı hoş gözükmeyi biliyorsunuz. Hayattan zevk almasını bilen, hayatta bazı şeylerin em, tadını çıkarmasını bilen birisiniz bu kişiye göre. Böyle anlatıyor. O insanlarla iyi anlaşır ya da insanlarla sosyalleşir. Güzel şeyler başarır ve başarılıdır. Güzeldir, güzel giyinir, çekici görünür gibi bir anlatımı var ilk olarak. Daha sonrasında yanında yine bir başarı kartı burada. İki saattir başarı dediğimiz <laughs> için bu da gelmiş ve kılıç kraliçesi var. Ancak şöyle bir durum da var. Şimdi kişi sizi gerçekten çok akıllı, mantıklı birisi olarak anlatıyor çevreye. Böyle duygusal birisi olarak bahsetmiyor. İşte bağımsızlığı olan, kendi başarısını elde, elde eden, vizyon sahibi, amaçlarına odaklanan birisi diyor. Ama aynı zamanda başarı için hırs yapabilecek de birisi olarak görüyor sizi. Zeki ve hırs yapar, istediğini elde eder. Hani kavga edebilir, yerine göre asileşebilir. Çünkü kılıç kraliçesi hem bize zihni anlatır, yani mantığı anlatır. Ama bir yandan biraz e, kılıçlar serttir de biliyorsunuz. Yani kılıç bildiğiniz insan <laughs> insan öldürmek için kullanılabilir. Ee, inşallah YouTube'dan bir sıkıntı çıkmaz bunu söylediğim için. Ama işte kılıç kesici alet, öyle söyleyelim. O yüzden sert bir enerji de verir. Yani e, böyle kavgacı ya da böyle asi ruhlu ya da böyle e, kendi istekleri uğruna çok mücadele edebilecek birisi olarak anlatıyor bu insan.
Ee, ve ama yanında şimdi burası işte kafa karıştırıcı dünya ve hiçlik kartı var. Şimdi dünya kartı bir kere şöyle. Kişinin size bakış açısının güzel olduğunu söylüyor bize. Çünkü size anlatırken diyor ki o onunla kendimi iyi hissediyorum. Onun yanında kendimi iyi hissediyorum. Ama ben olmadan o daha iyi olacak. Çünkü dünya kartının yanında hiçlik var. Yani e, siz yokken belki bu insan kendisini iyi hissetmiyor ama kendisi olmadan sizin daha iyi olabileceğinizi, hani kendisi olmadan sizin aslında daha güzel şeyler başarabileceğinizi, yani bunu düşünüyor gibi. E, ya da şunu düşünüyor da, şunu da söylüyor olabilir, düşünmek de değil, anlatıyor. O benim dünyam ama biz daha fazla ilerleyemeyiz. Yani ya da birlikte olmamız gerekiyor ama olamayız, engellerimiz var gibi gibi böyle bir ikilemde kalmalı bir şeyler anlatıyor bu kişi. Kendisi de ikilemde kalıyor gördüğüm kadarıyla. Ve yargıyla tükenme zaten burada. Bunu destekleyen kartlar, bu kişinin içinde yaşadığı bir ikilem. Şimdi sizin artık ondan özgürleştiğinizi ya da ondan böyle boşandığınızı, ayrıldığınızı veya özgür bir hayatınız olduğunu düşünüyor. Ama ikinizi çok farklı hayatlarda görüyor ve buradaki tükenme kartı kişinin bir şey yapamam dediğini söylüyor çevreye. Yani evet, onu beğeniyorum, ondan etkileniyorum ama bizim kaderimiz çok farklı, yollarımız çok farklı ve artık bu ilişki için, bu dinamik için hani yapabileceğim bir şey yok. Ya da platonikse bu insan, hani biz farklıyız ve ben bir şey yapamam gibi. Hani kendisini bir şeyleri yürütmeye dair düşük hissettiğini anlatıyor. Hani ben bir şey yapmayacağım, yapamam tarzı bir anlatışa sahip. Bunu yaparken sizi dediğim gibi kötülemiyor. Ama bazı noktalarınızın uyumsuzluğundan bahsediyor çevreye gördüğüm kadarıyla. Peki kişi bunları anlatıyor. Çevre sizi nasıl görüyor? Kişi bunları anlatırken çevre sizinle ilgili ne düşünüyor, neler söylüyor? Bir de buna bakalım. Kişinin çevresi, ailesi olabilir, arkadaşları olabilir. Yine on kartımız var burada. Güneş kartı, kupa ikilisi, değnek dörtlüsü, tılsım üçlüsü ve değnek üçlüsü, masumiyet, yolculuk, dışarıdaki üzüntü ve yoğunluk. Şimdi çevre gerçekten sizin ayrı olmanıza veya bir araya gelmemenize üzülüyor şeklinde geldi. Çünkü öncelikle güneş ve masumiyet kartıyla beraber bu kişiler gerçekten sizi, bu kişinin çevresi gerçekten sizi beğeniyor.
Yani her anlamda beğeniyor. Sizi pozitif buluyorlar, sizi mutlu görüyorlar, samimi, sıcak bir insan olduğunuzu düşünüyorlar ve hani insanlara iyi geldiğinizi ve çıkarsız olduğunuzu, masumiyet kartıyla beraber böyle bir çıkarınızın, bir kötü niyetinizin olmadığını düşünüyorlar. Gayet iyi niyetli bir insan olduğunuzu ve sizin aklınızdaki insanla bir arada olmanız gerektiğini düşünüyorlar. Onlar ilişki yaşasın, barışsın, bir araya gelsin, e, uzlaşsınlar tarzı bir istekleri, görüşleri var gördüğüm kadarıyla. Çünkü sizi gerçekten sosyal, uyumlu, ılımlı, kendi içlerinden biri gibi görüyorlar ve hani birlikte olmanız gerektiğini, aklınızdaki insanla bir şekilde bir arada olmanız gerektiğini ama arada belli engeller olduğunu söylüyorlar sanırım. Yol mesafe farkı olabilir. Siz başka bir yere gitmiş olabilirsiniz. Mesafe sıkıntısı girecek olabilir. Yani bunları düşünüyorlar ama bir şekilde yine de isteseler kavuşurlar ya da kavuşmalılar dedikleri bir nokta var ki bunu destekleyen kartlar yanda gelmiş. Değnek dörtlüsü ve dışarıdaki kartı. Yani sanki siz bu insanla evlenmelisiniz veya çok ciddi bir şeyler yaşamalısınız. Hani e, ama bir şeylerden dolayı dışarıda kalmışsınız, engellerden dolayı. Hani belki aklınızdaki kişi gitti başkasını seçti. Belki böyle bir e, hiç olmadık bir insan karıştı gibi ama bir şekilde burada güzel bir yolculuğun sizin için güzel bir adımın tıkandığını söylüyor bu insanlar ve sizi gerçekten hani böyle ne istediğini bilen, gülümseyen, aslında onların içinde olması gereken birisi olarak görürken bu kişiler sizin yokluğunuza üzülüyor şeklinde geldi. Çünkü burada size alıcı gözle baktıkları ve bu kişiyle yaşadıklarınızda aklınızdaki insanla veya sizin durumunuza üzüldükleri, aslında kişiyle ilişki yaşasanız veya kişiyle güzel bir şekilde ilerleyebilseniz çok gelecek vadeden bir birliktelik olacağını, birbirinize her anlamda katkı sağlayacağınızı, sizin aklınızdaki insana çoğu konuda destek olacağınızı ama durumların sanki e, şu an sizin istediğiniz gibi gitmediğini ve bunun için üzüldüklerini söylüyorlar. Burada sizi samimi bulan, size gerçekten ısınmış bir çevre olduğunu e, ama geldiğiniz noktada belki aklınızdaki insanla olduğunuz noktaya da üzüldüklerini söyleyebilirim. Sevgili ikinci desteği seçenler, sizin de okumanız bu şekilde geldi. Umarım bakımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve bireysel danışmanlık için de Instagram Tarot La Voisin hesabımdan bana mesaj atabilirsiniz. Başka okumalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.